Göbekli Tepe'de bulunan tek kadın kabartması taşı. Bakın burada bunu görüyorsunuz. Kadın, doğum yapan kadın diye müzede sergileniyor bu. Yan tarafa bakın. Görüyor musunuz benzerlikleri? Bakın göğüsler çıkmış. Ondan sonra kadın olduğu betimlenmiş ve doğum yapıyor. Görüyorsunuz aynı şekilde. Nerede? Endonezya'da. Göbekli Tepe'deki aynı semboller orada da var. Nasıl oluyor? Bu benzerliği nasıl açıklayacağız? Peki burada bitiyor mu benzerlikler yoksa gittikçe devam mı ediyor? Bakın. Şimdi dünyanın öbür tarafına gidiyoruz. Avustralya'ya gidiyoruz ve aborjinlerin Wonjina, Wanjina denilen yine tanrısal figürleriyle karşılaşıyoruz. Ve bakın şu figüre. Bakın şu figüre. Doğum yapan kadın figürüyle hemen hemen aynı değil mi? Ne kadar önemli bir şey demek ki. Acaba bu dünya dışıların ilk melezlerini doğuran kadınları bu kadar yücelttikleri için mi yapıldı yoksa sıradan bir doğum sahnesi miydi? Artık bunun takdirini siz izleyenlere bırakıyorum. Ama bence ortaklıklar çok fazla ve tesadüf denemeyecek kadar devam ediyor.